4
4
4 Kafalar kanalına
Kafalar
Kafadar kanalına hepiniz
hepiniz hoş
kanalına hepiniz hoş geldiniz
hoş geldiniz
geldiniz
arkadaşlar.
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 Bugün
Bugün Kral Vezir'in ikinci serisini çekiyoruz.
Evet.
Hadi tutardım bir seri.
Bu sırada
Hadi.
Arkadaşlar.
söyleyeyim. En az 15 dakika gelirse 3. seri yakında
Bu arada bir daha
Ve özellikle 3.
gelecek.
seri kanka bence özel konuklarla olsun.
özel.
Olur. Olur.
Özel konukları söylemeyin.
Geçenki videoda söyledik.
Her neyse tamam, bir şey olmaz.
Hadi.
Dur bekle bekle bekle.
Arkadaşlar bugün Kral Vezir'in ikinci serisini
Sallama sakın. Evet. Bu
Ayakkabım gitti.
çekiyoruz.
arada izleyenlerin %60'ı abone değilmiş.
Aynen.
Evet. Abone olun ya.
%60'ı da abone olursa biz 100 aboneye kadar çıkarız. Bu arada 45 aboneye yaklaşıyoruz. Bu son 2-3 videoda 50 abone olalım hadi.
Bakıyoruz yani arkadaşlar, bakmıyoruz zannetmeyin.
Arkadaşlar lütfen
O ne, arı mı ne o?
Sinek.
hatırımıza bu videoların şerefine, bu çektiğimiz emeklere arkadaşlar ve
15 like.
Tamam ben bakarım.
bu şeylere lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Biraz geri gidin kanka.
Cidden bizi çok mutlu edersiniz ve bildirimleri açarsanız da
Kartları göstereyim.
Tamam tamam.
çok mutlu oluruz. Zaten biz bunu sonunda diyoruz zaten arkadaşlar, sıra sıra.
Tamam hadi. Çabuk çabuk.
Hadi.
Neyse hadi başlatalım.
Evet şu an kartlar burada. Eymen ilk başlasın.
Eymen çek kanka.
Sonra başlayın kim alıyorsa.
Göstereyim mi?
Direkt göster.
Göster.
Direkt göster kanka sen.
Eymen çok yakına girme bak.
Aha.
Gel geri gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Gözüküyor mu arkadaşlar? Bakayım.
Ya arkadaşlar gözükmediyse de
Hemen seri halinde gösterelim.
Şöyle gösterdim.
Hasan göster.
Şöyle göstereyim.
Gözükmüyor olabilir ha, onun için de uzatma.
Aynen kusura bakmayın.
Aynen.
Aynen.
Bu biraz soluk ama görürsünüz herhalde. Neyse kral kim?
Ben.
Evet.
Tamam, biz üçümüz veziriz yine.
Kral.
Eymen kral çıktı.
Ben olamadım.
Şunları koyalım.
Kartları koyduk.
Evet kartları buraya koyuyoruz.
Şimdi Eymen ilk yapmak istediğin şey ne?
Evet. Kralım ne yapıyoruz?
Yani kralım.
Öncelikle gelin mi gelin.
Gel.
Gelin.
Ben
Gel.
Toplaş. <laughs>
vuracak ya.
Çabuk ol çabuk. Oğlum kral vurma.
Dur dur. Gelin bakalım. Yok gelin.
Nereye gideceğiz kralım?
Gelin. Bana bir ekmek sarı elli var mı?
Yok.
Yok kralım.
Tamam.
Arayayım.
Bir şey getirin ya. Acıktım.
Kim getirecek kralım?
Hasan.
Ne getireyim kralım? Ekmek getireyim.
Bir şey getirin.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Hadi ben bir
Arkadaşlar şimdi biz bir şey kararlaştırdık. Böyle yiyecek içecek falan bir şey olmayacak. Böyle ceza gibi şeyler olacak.
Aynen genel.
Her neyse fazla uzatmaya gerek yok.
Bizim kral vezirimiz farklı olacak.
Eymen ne istiyorsun
Evet kralım ne
Ne yapacağız?
kralım?
istersiniz?
öncelikle şuraya.
Şamarı yedik, bir daha şamar istedim.
Hadi.
Kralım bir battaniye sallayalım mı kralım?
Evet, buyurun kralım. Kralım ne istiyorsunuz?
Sallayın hafif.
Tamam.
Sallıyoruz kralım.
Üçümüz birden mi sallayalım?
Hasan gel bakayım cezanı şey.
Çok sıcak.
Sen iyi sallayamıyorsun. Dengesiz. Siz su desen de cezalısın. Ya.
Ben ne yapayım kralım?
Taş olan bir.
Buyurun kralım.
Ben ne yapayım kralım?
Sen iyisin.
Tamam, ben sallamaya devam edeyim mi kralım?
Şimdi tripodu al. Getirin tripodu.
Ben sallamaya devam edeyim mi kralım?
Biliyorum.
Çok kötü gözüküyorsunuz ya.
Hayır.
Tamam.
Delik gibi oldum.
Evet kralımız.
Ah.
Kralım bence Hasan biraz şey oldu. Ben taşıyabilirim isterseniz.
Yok, ben senden korkuyorum.
Hepimiz buradayız arkadaşlar.
Ah.
Kanka tekrar.
Kralım ben de sizden korkuyorum. Ne yapıyorsunuz kralım ya?
Bu arada cezayı arkadaşlar şu an yapıyor.
Özür dilerim.
<laughs>
Kralım sallayayım mı?
Evet.
Şurada gel bir senin cezan da var.
Bir dakika şunu bir tutun.
Ver.
Tripodu yerleştirek.
Hasan tut.
Tripodu yerleştiriyoruz.
Şöyle hafif geri.
Dön arkanı.
Hasan çekersen.
Niye?
Çekersen çekersen.
Niye? Hayır ama.
Heh.
Çekersen mi?
Tamam bırakıyorum.
Şey daha önüne çek.
<laughs>
Ben ne yapacağım kralım?
Sanki pırt bir ses çıktı.
Ben ne yapacağım kralım?
Hadi gel sen de gel.
Ne yapacağım kralım?
Bana ceza var.
Aa kralım ben bir şey yapmadım ki.
Bana ne?
Ne yapayım?
Onlara haksızlık yapmayacağım.
Dur dur. Niye başlatayım ya?
Kralım cezam nedir?
Kandım.
Gel. Gel canım.
Yine mi sırtını vuracaksın?
Yok. Gel canım yani. Gel lan şöyle. Gel seni açayım. Gel hepiniz verin lan şapkaları.
Buyurun kralım.
Buyurun kralım.
Ver.
Kralım çok yakıştı size şapkalar.
Aslında.
Ne yapalım kralım?
Ne yapalım kralım, emriniz nedir?
Ayak terlikleriniz verin. Ayakkabılarınızı verin.
Ama kralım nereye basacağız?
Bir tanesini verin bari.
Kralım lan.
Kralım dikkatli olun.
Uzatırım.
Alın kralım. Alın kralım. Alalım mı kralım?
Hayır, o alacak.
Kim?
Kralım ayıp oluyor bak.
Kralım
Sen de
Tamam.
ben.
ver.
Ben de mi?
Hasan ver ayakkabını.
Alın kralım.
Dur ama bir dakika ben bir alayım da.
Ya canım benim.
Dur lan. Buyurun kralım.
Ver. Ayıp oldu. Terlik nereye gitti?
Şeyin üstüne gitti.
Evet Hasan'ınkini fırlatıyor şu an.
Lan ben
Nereye gitti?
bunu nasıl alacağım lan?
Oraya doğru gitti o zaman.
Terliği görebildiniz mi arkadaşlar?
Tam da tutturmuşum.
Yuh.
Şurada. Düz duruyor.
Dur dur. Şey yap.
Tamam tamam. Sen bana sal.
Tutuyorsun da.
Evet.
Heh. Alın.
Furkan'a yardım et istersen.
Dur dur aldım.
Evet aldı.
Aldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir şey göstermek istiyorum.
Ayıp oluyor kralım yani.
Kralı göster kralı.
Onlara yakın atıyorsunuz, bana uzak atıyorsunuz.
Bakın
Verin
Bunun altına
bizim yeni arka planımız.
lan tekrar verin.
5 like. Video altına ise 10 like.
5 like buna.
Toplamda 15 like istiyoruz.
Bakın.
Gelin lan buraya.
Şurada bildirimleri aç yazıyor.
Tamam kralım.
Nerede?
Tamam. Sude fazla şey yapmaya,
Krala bir şey yapma.
Şurada.
uzatmaya.
Aynen.
Video şey oluyor çünkü.
Evet.
Gelin. Hasan tekrar taşı beni.
Tamam. Devam edelim.
Devam ediyoruz.
Evet gelin. Hasan taşı beni tekrar.
Kralım aman bak ben sizin hiç ayağınıza.
Aynı cezayı vermeseniz kralım.
Aynen kanka aynen.
Hani video biraz sıkıcı olmasın.
Ama
Bari aynı kişiye vermeyin yani.
Aynen.
Hasan ya. Tamam aşağı ver. Su da taşıyabilir miyim?
Gel.
Korkuyorum ben bundan. Yardım edin. <laughs>
Tamam sen ver tripodu bana.
Aa bacağım.
Sen ver tripodu bana.
Aa.
Bir şey isterse Eymen kralımız.
Like, aa, sıfır.
Gel.
Masayı devirecekler ya.
Oğlum adam ayağımı tutuyor, tutayım demiyorum.
Orada bir. Sen devam et.
Kral. Bir dakika. Kral yere ben babalı.
Vallahi.
Furkan hadi. Kralım.
Aa.
Kral öldü.
Sana iki kat ceza veriyorum lan.
Kralım ama siz ayaklarıma dolaştınız.
Kralım sonra verirsiniz. Şimdi bizim cezamız var mı? At.
Evet.
Gel Hasan gel.
Bana verebilirsin.
Arkadaşlar yavaş yavaş
Ben
Hasan.
bence videoyu
ayarlıyorum. Ayarlıyorum ben.
Hasan bir yere gidecektin.
bitirelim.
Beni taşı tekrar ya.
Ya oğlum.
Ama oğlum hep aynı cezayı verdin kralım yani.
Hayır ceza vereceğim ben ona. Bitir beni.
Ama bitecek ya oğlum birazdan.
Bitir beni.
Evet şu an videoyu birazdan.
Bu sırada 7 dakika olmuş.
Oh.
7 dakika 30 saniye olmuş.
Kralım ne yapıyorsunuz ya?
Tahmini.
Getir oraya.
Nereye gidelim?
Getir.
Oğlum çok yukarıdan çek.
Al oraya. Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz.
Evet.
Gidelim kralım.
Yüzümü yıkayacağım.
Arkadaşlar bunu hatırına.
Yüzünü mü?
Evet.
Hadi gel.
Yok kanka o olmaz.
Tamam o zaman gel.
Oğlum biraz şuradan.
Bir temiz hava alalım.
Tamam kralım buyurun.
Ya tamam tamam, dışarıyı gösterme gösterme gösterme.
Oh. Oh.
Hayır.
Ha, tamam hadi geri gidelim.
Tamam dışarıyı gösterme.
Atmayacaksın değil mi lan beni?
Kralım.
Terbiyesiz.
Kafasına vurmayın kralım.
Hadi çabuk 8 dakika oldu, hemen bitirelim kralım.
Kralım sapık mısınız kralım? Lan! Oğlum manyak mısın?
Yırtıldı mı lan?
Yırtılıyordu az kalsın. Ne oldu?
Hadi bana da bir ceza ver de bitirelim kralım.
Hadi şuraya. Şuraya şuraya geç.
Kralım azıcık acele eder misiniz?
Geç. Geç.
Eymen hadi.
Geçtim kral.
Kralım süreniz azalıyor bu arada.
Evet evet. Süreniz çok azaldı.
Hadi. Şimdi halay çekeceğim.
Hadi hadi.
Hadi burada damak ateşi de yap. Ve normal dans yap.
Bitsin bitsin Eymen.
Artık
Evet arkadaşlar.
Umarız
abone olursunuz.
Umarız.
Bildirimleri açarsınız.
Umarız.
like atarsınız.
Umarız yorum yazarsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.